Dışında yaşayan gurbetçiler oylarını daha önce kullanmıştı biliyorsunuz. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı 3 milyon 416 bin 98 seçmen için 73 ülkede sandıklar kurulmuştu. Kullanılan oylar Ankara'da 5 kilitli odada muhafaza ediliyor. Bu kilitlerin anahtarları ise YSK, AK Parti, CHP, MHP ve İYİ Parti temsilcilerinde bulunuyor. Oylar için güvenliğin üst seviyede olduğu ATO Kongre Merkezi'nde oy sayımı saat 17'de başlayacak. Hemen dönelim o noktaya. Neslihan Can karşımızda, ayrıntıları Neslihan'dan alalım.
O kilitlerin bulunduğu kapının açılmasına 2 saatten kısa bir süre kaldı. Tüm Türkiye'de saat 17 itibarıyla sandıklar açılıp oylar sayılmaya başladığında aynı uygulama ATO Kongrezyum'da da yapılacak. Yurt dışından gelen oylar bu noktada sayılacaklar. Şu anda güvenlik gerekçesiyle biz dışarıdan bir noktadan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. 2 saatten kısa süre sonra o noktada içeride oy sayımına geçilecek. 73 ülke 156 noktada sandıklar kurulmuştu. Yurt dışında oy verme süreci 9 Mayıs itibariyle tamamlandı. Toplamda 1 milyon 691 oy Ankara'ya getirildi. Gerek Türk Hava Yolları'nın uçakları gerekse diplomatik kuryeler aracılığıyla o oylar Ankara'ya geldi. Yurt dışındaki katılım oranı da dikkat çekiyor. Oldukça yüksek, %53'e ulaşan bir katılım oranı söz konusu. İşte bu noktada Türkiye'nin seçimine önemli bir katkı sağlayacak yurt dışından gelen oylar da yaklaşık 2 saat sonra sayılacak. 5 kapı var. Bundan bahsetmiştik. Oldukça güvenlikli bir ortamda bu oylar muhafaza ediliyor. O 5 kapının üzerinde 5 ayrı kilit var. Yüksek Seçim Kurulu, Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu Başkanı'nda bir anahtar. AK Parti, CHP, İYİ Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin temsilcilerinde de birer anahtar bulunuyor. Bu 5 isim bir araya gelmeden bu kapılar açılamıyor. Bu kapsamda oldukça yoğun bir güvenlik önlemi olduğunu söyleyebiliriz. Saat 17'de sandıklar kapandığında oylar sayılacağı zaman işte bu kapı da açılacak ve yurt dışı oylar da ATO Kongrezyum'da sayılacak.
Peki Neslihan Can, tüm bu ayrıntılar için teşekkürler.